Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 36.400 seviyelerinde ve yükselen üçgen destek noktası aşağı yönlü kırılmış durumda. Özellikle bu seviyede 38.300 ve 38.800 arasında yoğun bir alış satış savaşı vardı. Burada alıcılar ve satıcıların ciddi manada bir savaşı vardı ve maalesef bu bölgede satıcılar galip geldi. Bir türlü Bitcoin buradaki direnç bölgesinin üzerine atmayı ve kapanışlar gerçekleştirmeyi başaramadı. Hemen MR Ribbon açtığımız zaman daha net göreceksiniz. Evet, 4 saatlik zaman diliminde 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar maalesef gerçekleşmedi ve bu bölgeden satışlar geldi arkadaşlar. Hemen tekrar grafiği açtığımız zaman uzunca bir süredir yükselen üçgen içerisinde hareketlerimiz devam ediyordu ve yükselen dipler yapıyorduk ve bu bölgede destek noktası aşağı yönlü kırılmış durumda şu an için ve 37.500 bölgesinde kısmi bir destek bulmuştu ama maalesef bu bölgede aşağı yönlü şu an için kırılmış durumda ve 36.000, neredeyse 36.250 seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşandı. Şu an için destek olarak takip edeceğimiz nokta 36.100 ve 35.500 bölgesindeki destek kanalı. Daha önce bu destek kanalından tepki yükselişleri gelmişti ve bu bölgede de direnç olarak çalışmıştı. Şu an için takip edeceğimiz nokta burası. Tabii ki bu seviyenin aşağı yönlü geçilmesi satışların biraz daha hızlanması demektir. Ve daha önce test ettiğimiz 33.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilmenin yaşanması beklenir. Aynı zamanda bu bölgede bir çanak formasyonu var. Şu an için bu çanak formasyonu aşağı yönlü kırılmış durumda. Tabii ki henüz bir kapanış gerçekleşmedi. Bakın bu bölgede çanağın alt destek noktası yaklaşık 36.400 seviyeleri. Hemen şurayı düzeltelim arkadaşlar. Bakın bu bölge 36.000 düzeltiyorum. 36.600 seviyeleri ve bu bölgenin altında kalmaya devam ederse buradaki çanak formasyonu gerçekleşir ve yaklaşık 34.500 seviyeleri gösteriyor çanak formasyonunun formasyon hedefi ve 36.100 ve 35.500 bölgesinin de aşağı yönlü geçilmesi demek bu. Tabii ki geçilip altında kapanışlar yaparsa o zaman büyük sıkıntı bizim için 33.000 dolar seviyelerini konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında görüntü bu şekilde. Genel olarak tabii ki günlük bazda baktığımız zaman özellikle daha önce 33.000 seviyelerine geldiğimiz zaman Burada ciddi manada bir alış olmuştu. Yine eğer ki bu seviyelere kadar bir düşüş yaşanması durumunda 35.500 seviyenin altına doğru bir inme, bir düşüş olması durumunda bu bölgelerde ciddi manada alışların olacağını düşünüyorum tekrar. Tekrar 4 saatlik zaman diliminde açtığımız zaman da şu an için takip edeceğimiz nokta biraz önce de bahsettiğim gibi burada 36.100 ve 35.500 bölgesindeki destek kanalından gelecek tepki yükselişleri nereye kadar olacak? Hangi bölgeye kadar olacak? Şu an için 37.500, aşağıda da 35.500 destek noktalarını takip ediyor olacağız arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.